Hepinize selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü canlı yayınımızda Kuruluş Osman var dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz burada Kuruluş Osman izlemek için buradasınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ama Kuruluş Osman daha başlamadığı için şu anda sohbet tarzında bir video şey konuşma yapalım diyorum. Sohbet edelim. İsterseniz de chat'e yazabilirsiniz. Hani bana sormak istediğiniz bir soru olursa chat'e yazmanızı öneririm. Herhangi bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Kuruluş Osman hakkında olabilir, benim hakkımda olabilir ya da kendi aklınıza gelen sorular da olabilir. Hadi bakalım dostlarım. Herkesin şöyle like atmasını istiyorum. Bu arada abone olan çünkü hem de isimlerinizi okuyorum abone olanların. Ayşegül Öden abone oldu. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim. Abi selamünaleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Hoş geldin. Böyle şunu da at Allah gibi atacaktım. Böyle şunu chat'e atalım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. C P M'i neden altı? Oha. Bunun neden böyle altı olduğunu şimdi anladım. Burada bir sıkıntı var. Böyle herkesin like atmasını istiyorum. Şu anda elli kişi var yayında. otuz like'ımız var. Bu elli kişinin liste like atarsa çok güzel bir şekilde A T V canlı yayını Kuruluş Osman izleyeceğiz dostlarım. Hepinizi like atmaya davet ediyorum. Kuruluş Osman için herkes böyle bir like atsın. Gelelim. Tamamdır. Herkes şöyle bir like'ını atsın. Hepinizin like atmasını istiyorum. Dostlarım hepinizin şöyle like atmasını istiyorum. Şu anda otuz like'ımız var. Bu otuz like'ı arttırmak istiyorum. Böyle herkesin like atmasını istiyorum. Hepiniz like atarsanız çok güzel olacak. Hadi bakalım. Abone olanlara da dediğim gibi isimleri ekranda çıkıyor ve ben de onların isimlerini okuyorum. Kuruluş Osman, Osman için Kuruluş Osman Osman dedim az önce. <laughs> Şöyle Kuruluş Osman için herkesin like atmasını istiyorum. Aşağıda verdiğim linkten Desktop, desktop, desktop. Hadi bakalım dostlarım. Şu anda böyle kişi sayımız da arttığı zaman çok güzel bir yayın olacak. Şu anda elli iki kişiyiz. otuz like'ımız var. Herkes şöyle bir like'ını alırım. Hepinizin like'ını istiyorum. Herkesin like atmasını istiyorum. Öncelikle tabii ki de. Bugün de sizce kaç abone oluruz? Yorumlara tahminlerinizi alabilir miyim? Bugün kaç abone oluruz? Bugün sizce kaç abone oluruz? Sizce dostlarım? Abi abone olanların isimleri neden çıkmıyor? Çünkü kimse abone olmuyor dostlarım. Buz Gölü. Tüm zamanlar dört buçuk saat. Hadi bakalım. Herkes şöyle bir like atsın. Hadi bakalım dostlarım. Abi neden kişi sayımız azaldı? Hadi dostlarım. Ve bir abone geldi. Bakalım kim oldu? Alper Ulbas abone oldu. Hoş geldin Alper aramıza. Teşekkür ederim. Umarım herkes şöyle like'ını atmıştır. dokuz minute. Ben like atmasını istiyorum. Like atın dostlarım. Hadi bakalım. Hadi bakalım kimler ilk like'larını atacak. Bunda tam otuz like'ımız var. Hala herkes like atmasını bekliyorum. Hiç çıkmıyoruz abi biz. Abi benim çıkmam lazım. Asıl önemli olan o dostum. Salak salak şeyler yazmayın. Selam. Allah. Evet. Vermeyi.
Ve bizde bir sıkıntı var ya da selam selam. Adem Akbulut abone oldu. Hoş geldin Adem Hanım. Teşekkür ederim abone oldu. Sizler de abone olarak isminiz ekranda çıkıyor. Dostlarım yirmi bir sıfır sıfır yeni bölüm başlayacak. Yeni bölüm yirmi bir sıfır sıfırda sizlerle yeni bölüm açılacak dostlarım. İlerliyor. Dostlarım selamlar tekrardan hepinize. Böyle herkes abone olursa ben de sizlere çok rahat bir şekilde Kuruluş Osman izlemenizi, like'ını ve abonesini olsun. Abone olanların isimleri ekranda çıkıyor. Herkes şöyle abone olsun ve isminiz ekranda çıksın. Ondan sonra Kuruluş Osman hep beraber çok güzel bir şekilde izleyebilelim. Burayı bir yenileyelim dostlarım. Bakalım kaç kişi gelmiş şu anda, aramıza kaç kişi katılmış. Şu anda seksen üç kişiyiz ama maalesef abone. Hadi bakalım, herkesin şöyle bir abone olmasını istiyorum. Herkesten like atmasını istiyorum. Bakalım kimler bunları yapacak, kimler aramıza katılacak. Hadi dostlarım, herkes şöyle like'ını, yorumunu alalım. Olduk ama herkesin şöyle like atması olup bize de destek verirse çok iyi olacak. Burayı da bir tekrar refresh'imizi atalım. İsimleriniz ekranda çıksın. Ben de sizin isimlerini okuyayım. Bakalım her abone olacak ve like'ını atacak. Neden veri yok diyor. Hadi bakalım dostlarım. Herkes şöyle bir like'ını, yorumunu atsın. Ben de sizlere like'ını, yorumunu atsın. Hatta ve hatta son videoma gidip like atanların isimlerini okuyorum. Abi ismimi okur musun Mehmet? Hoş geldin. Şöyle şunu paylaşayım.
Şu videoma gidip herkesin like atmasını istiyorum. Aşağıda verdiğim linke, linkteki videom. Herkes hemen ona tıklayıp bir yorum atıp hemen buraya geri gelsin lütfen. Ondan sonra yayınımız başlamakta. Hadi bakalım, herkesin son videoma gidip, yani verdiğim linkteki videoya gidip like atmasını istiyorum. Bakalım kimler yapacak bunu? Kimler? Dostlarım herkesin şöyle abone olması lazım. Abone olanların da isimleri ekranda çıkıyor zaten. Hadi dostlarım. Abone oldu, hoş geldin. Abone oldu. Abone olarak ekranda çıkabilir. Bakalım başka kimler olacak. Hadi dostlarım, herkesin şöyle abone olmasını istiyorum. Herkes bana destek olursa çok güzel bir yayın geçireceğiz bugün. Ben de oldum abi. Teşekkür ederim Bekir. Ali Çatar abone oldu. Hoş geldin Ali aramıza. Teşekkür ederim abone oldu. Bakın dostlarım, abone olup isminiz ekranda çıkmıyorsa bunun nedeni abonelikler kısmınız gizlidir. Bu yüzden isminiz ekranda çık. Başka bir açıklaması yok ya da abone olmamışsınızdır. Bundan çıkmaz. Onun dışında yok. Sergey abone oldu. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için. Sizler de abone olarak isminiz ekran. Erkan Toy abone oldu. Hoş geldin aramıza. Yeni bölüm başladığı zaman başlayacak dostlarım. Herkes şöyle like atsın. Abone olsun. Novruz abone oldu. Teşekkür ederim aramıza. Hoş geldin. Sizler de abone olarak isminiz ekranda çıkar. Ve ben de sizin isimlerinizi okurum. Rıfat Göktaş abone oldu. Hoş geldin Rıfat aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için. Bakalım ne olmuş. Bekir Demir abone oldu. Hoş geldin Bekir aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için. Sizler de abone olarak isminiz ekranda çıkar dostlarım ve ben de sizlerin isimlerini okurum. Tarkan Show abone oldu. Hoş geldin Tarkan aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için. Aramıza hoş geldin. Dostlarım yeni bölüm başladığında sizlerle beraber izleyeceğiz. Sizler de like'ınızı atın. Oo, Android abone oldu. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için. Dostlarım yayın başlayana kadar sohbet edelim diyorum. Ama kimse yazmıyor. Hacer Karaca abone oldu. Hoş geldin aramıza Hacer. Teşekkür ederim abone olduğun için. Hoş geldin. Sizler de abone olarak bana destek verebilirsiniz dostlarım. Umutcan İkiz abone oldu. Hoş geldin Umutcan aramıza.
Ben de oldum ama ismim çıkmadı. Bunun nedeni abonelikler kısmının gizli olmasıdır. Açarsın ya da kanalıma abone olmamışsındır. Farklı bir hesaptan ismin çıkabilir dostum. Farklı hesaptan abonelikler kısmına açarsın, oradan ismin çıkar. Bu sayede ismin çıkabilir. Çıkar yani. Siz de bu sayede isminizi çıkartabilirsiniz. Mazlum Salih abone oldu. Hoş geldin aramıza Salih. Sizler de abone olarak Shadow abone oldu. Hoş geldin aramıza. Sizler de abone olarak hem bana destek vermiş olursunuz. Dostlarım isminizin çıkmaması abonelikler kısmınızın gizli olmasıdır. Bunun başka bir açıklaması yok ya da abone olmamışsınızdır. Başka bir şey yok benim bildiğim. Ki yok zaten. Geldi. Muhammed Sefa Yıl Yılkın abone oldu. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için. Hoş geldin aramıza. Sizler de abone olarak isminiz ekranda çıkar dostlarım. Eğer isminizin çıkmasını istiyorsanız ve okumamı istiyorsanız. Bu sayede isminiz ekranda çıkar. Oldum demişsiniz ama ekranda çıkmamasının nedeni de şudur. Ekranda çıkmamasının nedeni abonelikler kısmınızın gizli olmasıdır. Başka bir açıklaması yok ya veya benim kanalıma abone olmamışsınızdır. Bundan dolayı kaynaklanır. Ali Çatar abone oldu. Hoş geldin Ali aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için. Sizler de abone olarak isminiz ekranda çıkıyor dostlarım. Hadi dostlarım siz de abone olarak isimlerinizi ekranda çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bir kişi geldi, onu okuyamadım. Ali miydi neydi göremedim, kusura bakma. Yaza, yazarsın chat'e. Hadi bakalım dostlarım, herkes şöyle bir like'ını yorumunu atsın. Ve kanalımıza abone olsun dostlarım.
Hadi bakalım dostlarım. Herkes şöyle bir abonesini, like'ını atsın. Ve biz de iyi bir yayın yapalım. Hadi dostlarım. Bekliyorum. Bu olmadı. Hadi bakalım. Donuyor mu? Nasıl yeni? Nasıl like attım demişsin. Teşekkür ederim Enes. Dostlarım umarım abone olanlar bildirimleri açmışlardır. Bildirimleri açmanız lazım. Aynı zamanda bildirimleri açmanız şart diyorum. Bildirimleri açmanız gerekiyor dostlarım. Sizlere link atayım. İyi yayınlar. Teşekkür ederim Zeyt. Hoş geldin. Linki de yapıştırdım. Hadi bakalım dostlarım. Herkes şöyle bir like'ını, yorumunu atsın. Yeni bölüm başladığında dostlarım. Hadi bakalım dostlarım. Herkes Kafkasyalı Kafkasyalı abone oldu. Hoş geldin aramıza. Hoş geldin. Teşekkür ederim abone olduğun. O Rusça bir şey yazmışsın. Bakalım ne demişsin. Gerçekten merak ettiğim için çeviriden çevireceğim. Bakalım bu dostum ne demiş. Hemen şöyle dili algıladan direkt Türkçesini yapalım. Assalamu aleyküm. otuzuncu bölüm başlarken çek. Böyle yazmış Nargis. Bilmem doğru mu okudum. Yani belki de bazen çevirilerde yanlış olabilir. Belki de yanlış söylemişimdir. Bilmiyorum. Hadi bakalım dostlarım. Benim ismim neden çıkmadı? Aboneliklerin için çıkmamıştır ya da abone olmamışsın. Çıkmaz. Okurum ama yine de. Baba de. Hadi bakalım dostlar. Şu anda herkesin abone olmasını istiyorum. Herkes şu anda abone olsun. Ondan sonra sizlerle beraber Kuruluş Osman'ı açıyorum. Şu anda zaten Kuruluş Osman reklam, haberinizde olsun. Yani abonesini de olsun. Ondan sonra sizlerle birlikte Kuruluş Osman izleyeceğiz dostlarım. Sizlerle Kuruluş Osman'ın canlı yayını televizyonda anlık bir şekilde Kuruluş Osman eş zamanlı izleyeceğiz. Sizler de bana destek verip abone olursanız çok iyi olur. Sizden tek istediğim bunlar. Abone olanlar da bu arada isimleri okuyorum ve isimleri ekranda çıkıyor dostlarım. Herkesi çifter şekilde ekranda çıkartıyorum. Yanlış anlamayın lütfen.
Abi adımı okur musun? Medres. Rıfat abone oldu. Hoş geldin Rıfat aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için. Geldi. Bekir abone oldu. Hoş geldin Bekir aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için. Sizler de abone olarak hem bana destek vermiş olursunuz hem de Kuruluş Osman'ı hep beraber izlemiş, izlemiş oluruz. Kuruluş Osman'ı yani bana abone olup hem de bildirimleri açmanız gerekiyor. Bunu yapmanız şart. Yoksa aksi durumda açılmayacaktır sizlere dostum. Herkesin şöyle başlamadı dostlarım, yani başladı ama şu anda reklam dostlarım. Herkesin abone olup like atmasını bekliyorum. Abone olup aynı zamanda bildirimleri açmanız lazım dostlarım. Otomatiğe bağladım ama canlıyım. Canlıyım. Android abone oldu. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim. Abone olduğun için teşekkürler. Abone oldum demiş oyun kralları. Çok teşekkür ederim oyun kralları. Dostlarım direkt bir başkasına küfür edenler banlanıyor. Haberin, haberiniz olsun. Haberiniz diyecek mi? Haberiniz olsun dostlarım. Herkes şöyle abone olsun ve isimleriniz ekranda çıksın. Ben de sizlerin isimleri başladı mı? Dostlarım şu anda A T V'de reklam var. İsterseniz bakabilirsiniz. Hadi bakalım kim oldu? Çınar abone oldu. Hoş geldin Çınar aramıza. Sizler de abone olarak hem destek vermiş olursunuz hem de sizin isimleriniz ekranda çıkar. Ve ben olsam abone olurdum yani. Çok güzel bir kanal. Gülüş Sude abone oldu. Şu linkten de bakabilirsiniz. Sadece onu söyleyeyim. Şu anda elli kişi bu linke girmiş ve o elli kişi ulaşmak istedikleri şeye ulaştı. Haberiniz olsun. Anlayın artık. Anlayın. Aşağıda verdiğim linkten amacınıza ulaştınız. Haberiniz olsun dostlarım. Hadi bakalım. Abi Arapça bir şey yazmış. Ne yazmış acaba? Bilmiyorum Arapça. Ama okumaya çalışıyorum. Heu au manu. Böyle bir şey yazmış. Manu bilmem ne dedi acaba. Merak ettim şimdi, çevirsem mi? Çevireyim bakayım ne demiş. Gerçekten merak ettiğim için. Aa, Instagram. Çeviriye gir. Bakalım dostumuz bize ne demiş. Umarım küfür etmedi. Bir Arapça küfür yemedi. Aha. Bakalım ne demiş. Umarım. Usman demiş. Usman. Usman. Osman yani. Türkçe'de Usman diye gözüküyor ama büyük bir de Osman demek istemiştir büyük bir ihtimal. Sizce ne demek istemiştir? Ben Osman demek istediğini düşünüyorum. Yayınımıza hoş Talha merhaba. Dostum abone olan herkesin ismi ekrana çıkıyor ve ondan sonra beraber Kuruluş Osman istiyoruz. İzliyoruz yani. Ben anlayamadım.
Hadi bakalım dostlarım. Herkes şöyle bir like'ını, yorumunu atsın. Ondan sonra hep beraber Kuruluş Osman izleyeceğiz. Kuruluş Osman bildiğiniz gibi A T V'nin en sevilen dizilerinden bir tanesi. Bunu da unutmayın. Yazın bir yere. Yazdım mı? İyi. Böyle şöyle anam yanlış şeyi verdim. Yanlış şeyi kopyalamışım. En son bunun ne anlamının olduğunu bakmıştım. Osman demek. Onu da öğrenmiş. Bunu atacaktım. Ben Özbekistan'dan sizi izliyorum demek istemiş. Çok teşekkür ederim. Özbekistan'a selam olsun dostlarım. Özbekistan'a selam olsun. Hadi bakalım. Hadi dostlarım, herkesin şöyle abone olmasını istiyorum. Şöyle bakayım kimler abone olmuş, kimler abone olmamış dostlarım. Hadi dostlarım, herkesin şöyle abone olmasını istiyorum. Selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Hoş geldin aramıza. Arzu abone oldu. Hoş geldin aramıza. Love from Indiana bro. Yeah man. Teşekkürler. Thanks man. Herkes şöyle bir abonesini, like'ını atsın. Sizle isimler ekranda çıksın. Hadi bakalım. Teşekkürler Reyhan bizi aydınlattığın için. Göktaş abone oldu. Hoş geldin aramıza. Dostlarım, bu linke gidenler sizlere şöyle söyleyeyim. Amaçlarına ulaştı. Haberiniz olsun. Ve bana teşekkür ediyorlar şu an. Ne demek? Bu arada Instagram'ı takip edenlerin hepsine G T yapıyorum dostlarım. Geri takip yapıyorum. Instagram'ım ekranda yazıyor. Abone sayıcının üstünde veya altında. Instagram'dan takip edenleri geri takip yapıyorum. Ya hani bana mesaj atıp abi beni takip eder misin diyenleri takip ediyorum. Kaan Arık Official ekranda da yazıyor. Instagram'dan takip edenleri geri takip yapmaya çalışıyorum. Hepinizi takip edeceğim oradan. Instagram'ım Kaan Arık Official dostlarım. Oradan hepinizi takip etmeye çalışacağım. Benim adım halen çıkmadı. Büyük bir ihtimal aboneliklerin gizlidir ama ben senin adını yine okurum. Okuyayım lan adı. Levent Taşçıoğlu. Selam demiş Enes Özbek. Hoş geldin. Rovşan abone oldu. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim abone olduğun için.
Sizler de abone olarak isminiz ekranda çıkabilir. Çıkar yani abonelikleriniz gizli değilse. Dediğim gibi Instagram'dan beni takip edip bana D M atan herkesi takip ediyorum dostlarım. Hadi bakalım kimler bunu yapacak. Bunu yapan herkesi takip ediyorum. Instagram'ım kaanarikofficial. Bunu yapan herkesi dediğim gibi takip ediyorum. Instagram'dan beni takip edip D M atan herkesi takip edeceğim dostlarım. Hadi bakalım kimler yapacak bunu. Bunu yapanları hemen takip ediyorum. Instagram'dan hem takip edip hem de D M atan bütün hepinizi. Hadi bakalım kimler yapanlar bir adım öne çıksın. Hadi bakalım kimler bunu yapacak. Bakalım kim abone oldu. Oyun Treni abone oldu. Hoş geldin aramıza. Çok teşekkür ederim. Dostlarım dediğim gibi Instagram kaanarikofficial takip edenleri geri takip yapmaya çalışıyorum dostlarım. Slavko abone oldu. Hoş geldin aramıza. Çok teşekkür ederim abone olduğunuz için. Umarım abone olanların hepsi bildirimleri açıyordur. Aksi takdirde Kuruluş Osman'ı hiçbirimiz izleyemeyeceğiz dostlarım. Bu yüzden kusuruma bakmayın. Hadi bakalım dostlarım. Herkesin şöyle bir abone olmasını istiyorum. Ve Instagram'dan takip edenler dediğim gibi hepinizi takip edeceğim. Instagram'ım kaanarikofficial, on bin takipçim var. Sizler de oraya katılabilirsiniz. Hadi bakalım dostlarım. Kaan Arık Official'ı herkes takip etsin ve bana D M atsın. D M atıp takip eden herkesi geri takip yapıyorum. Aynı zamanda son fotoğrafımı beğensin. Bir zahmet beğenin kanka. Hadi bakalım dostlarım. Hadi bakalım dostlarım. Herkes şöyle hem takip etsin. Oha. Abi bu ne lan? Ben beş yüze girmiş miyim ya? Abi bu ne demek? Hadi bakalım dostlarım. Böyle Insta'mı veriyorum. Instagram'dan D M atıp herkesi takip edeceğim. Hadi bakalım kimler takip etmiş ve D M atmış. Şu an D M yok. D M atan herkesi takip ediyorum dediğim gibi. Yani takip edip D M atan herkesi takip edeceğim dostlarım.
Bakalım kimler Instagram üzerinden beni takip etmiş. Ben de onları takip edeyim hemen. Sizler de tabi takip etmediyseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Teşekkürler dostlarım. Dostlarım şöyle herkes bir abone olsun ve verdiğim linke de girebilirsiniz aynı zamanda. Aşağı verdiğim link hem açıklama kısmı hem de chat kısmında verdiğim link var, mevcuttur yani. Orada girebilirsiniz linke.